Oho! Ne atladık lan öyle?
Sen benle ekli değil misin oğlum? Batu ya da sen ekli değil misin?
Abi kadro Ezel abi.
Hı?
Bana kadrosu doğruysa ben çıkar yani gelmem. Sıkıntı yok benim için.
Dur bakarız oğlum, bir kişi eksikti.
Zaten beni bilmiyor mu? Kolsuzun tekiyim.
Bende çok kol var anasını.
Abi sen bir şey diyeceğim arada geçen ama şey izledim. Twitch, YouTube şeyini.
Aa İbrahim.
Evet.
Efendim dur. Efendim Lütfen. Rudo.
Kendini tanıman çok zor.
Oğlum ben kendimi biliyorum. Ben de
Kendini tanıman diyor.
oğlum neyi bu? En iyi oyuncu ben miyim diye. Ben kendimi iyi biliyorum oğlum. Hayatım boyunca en fazla bugüne kadar
Bugün en iyi ben oynayacağım mesela, bak İbo seyret.
bugüne kadar anladım en iyi oynadığım oyun CS 1 artı o da botlara karşı.
<laughs> Lan İbo.
Oğlum 1-5.
Abi 350 de sen misin?
Benim. 300 benim. Ezel abi yeni bir araç çıktı.
Tamam.
Onu oynuyor. Ezel abi basacağım artık.
Evet.
Seni bekliyoruz. Hop hop hop.
Lan lan lan.
Ben su içiyordum.
Şuna bir şey ver bir. Ara gaz ver bir sesini duyar. Bir dur ya ne basıyorsun hemen.
Ben mi?
Of.
Yok. Lan ne yapıyorsun? Ver ara gaz. Oo Yiğit.
Evet abi. Dur geleceğim kendime, geleceğim geleceğim.
Yiğit bozulmuş Yiğit.
Yiğit'in fabrika ayarlarını bir dönmemiz lazım. Yiğit adres at parmaklayacağım seni.
Abi beni bir şey yap. Ben bir Transfer'da sana bir çıkmaya başlayayım. Trento Bondone'ye bir çıkmaya başlayayım ya. Tekrardan yan yana.
Onların hepsini sildim ben, haberin olsun oraya hatırlamıyorum.
Avradım.
Tamam oğlum, ben tek başıma oynuyorum zaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dur lan dur lan dur.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ver abi.
Ezel ver bir ses. Son dörtten mi geliyor senden mi geliyor anlamadım.
Sen yok son 4'ten geliyor.
Ya Ezel abi bir kere de şu ya 4 lirayı bir kapat artık ya. Çok kötü görüntü oluşuyor cidden videoda. Bak ben izledim abi kötü oldu.
Oğlum ama dörtlü beşli gitmemiz lazım. Allah'ın kapattım.
Aşağıdan gidiyorum.
Aşağıdan derken?
Sağ abi sağ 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 ne yapıyorsun?
Yeşilden devam edin abi, yeşilden.
Lan abi.
Lan ben de solda bir yer daha var zannediyorum ya. Haritayı mı unuttuk lan?
Ezel abi Allah aşkına şurada senin haricinde orada patlayan kimse yok.
Var.
Kim?
Ali.
Ali abi hiç oraya patlamadı ki. Hep sen patladın.
Patladı patladı. Hatta ben patlattım Ali orada.
Ya sen patlatsan ayrı.
İbo bak burada da senden başka patlayan yok.
Bu araba kayıyor ki. Bu yeri tutmuyor ki bu araba.
Nasıl lan tutmuyor?
Tutmuyor bu.
Oğlum bozulmuş o zaman, ben oynadığımda tutuyordu.
Ya bırak bu ayakları Hüseyin abi.
Değil mi?
Yine abi bu.
<laughs>
Ay Hüseyin diyorum ya, İbrahim abi.
Bu ayaklardan paça olmaz mı?
Oğlum içmeden kafam güzel oldu herhalde ya.
Sen ne içtin lan?
Şey içmedim ki. Çay içtim sadece.
Hiçbir şey abi, belli bu.
Çay
Turbonun sesi çok güzel
Ezer abi.
içtim sadece.
geliyor ha.
Ezer abi.
Heh.
Pazar günü sabah 8'de kalkacağım. Hatta 7.30'da.
Sebep?
Formula 1 yarışı var.
Ya sen deli.
Ya seni harbiden deli sikmiş ya. Tam ben söyleyecektim abi.
Bak kalbimiz bir.
Aynen.
Formula 1 tutkusuna kimse karışamaz.
Ya kardeşim izleme demiyoruz da sabahın 8.30'unda da ne bok yiyorsun? Git tekrarını izle.
Abim abi Japonya'da yarış. Japonya'da abi yarış. Olmaz.
Tekrarını izle oğlum.
Olmaz.
Allah Allah.
Verstappen'in yarışı ama Verstappen'in liderliğini kanıtlandığını görmem lazım.
Bu niye böyle ya?
Bazen Verstappen'le bir ilişkin olduğunu düşünüyorum İbo.
Abi.
Evet var. Herif Hollanda'da abi. <laughs>
Aa! Lan İbo.
Ama abi araba ne diyor biliyor musun? Ha?
Ne diyorlar?
Adamın lakabı şu abi. Hollanda aslanı.
Abi, canım abim, güzel abim.
Hollanda aslanı.
Aleykümselam.
Güzel abi.
Ne yaptınız lan?
Ben bir müzik açayım arkadan ya. Zaten arkada yayın mayın falan açık.
Bu yiğit bana çarptı. Arabamı cızdı.
Ne yapıyorsun? O titreme ne?
Lider olmayacak ama olsun diyor bak. Furki.
Lider olmayacak mı?
Ulan Yiğit.
Abi bunların
Ulan İbo. Sen o İbo sen miydin lan o?
hepsi abi Leclerc'çi. Leclerc'i mi tutuyorsun lan sen?
Kesin Leclerc'çi bunlar. Leclerc'çi.
Hiç sevmiyorum abi.
Tamam ben okeyim.
Abi ben kendimi tutuyorum formülada.
Ne? Geçen Bilal ne diyor abi, hatırladın mı? Ben petrol tutuyor ya.
Ne diyordu?
<laughs>
<laughs> Şeref.
Oo ben yalnız deli drop yiyorum şu an. Niye böyle?
Çünkü şehir merkezine indik.
Sağdan gittim.
Ben bir kırmızılık gördüm orada.
Var var var. Lan İbo güzel yanladın ama devamı gelmedi ha.
Ben klavyeden oynuyorum ben. Direksiyondan oynamıyorum.
He.
Direksiyon kuracak zamanım yoktu ki direkt bilgisayarı açtım.
Adım.
Bak Bilal'e de bir de abi ben o konuda sinirlenirim. Bilal'e diyorum ki bak Bilal. Abi Bilal direkt direksiyon abi önüne, tamam mı? Direksiyon abi klavyesi sola koyuyor abi. Direksiyon abi masasına bağlıyor.
Hı.
Ben diyorum ki bak Bilal'e. Bilal sen hemen kuruyorsun ama benim 10 dakika sürüyor. Çünkü ne biliyor musun abi? Televizyonu açacağım. Bunu ama şeyi çekeceğim abi, tamam mı? Sen geç adını. Ha direksiyon sesini.
İbo senin oda büyük olsa ona güzel bir sistem yapılır aslında.
He abi benim aslında işte büyük olsa aklımda bir şey vardı da yok olmuyor işte abi.
Oğlum ayrı eve çıksana sen.
Yok be abi. Ne gereği var? Kafam böyle rahat.
Ne kadar adam oldun ya artık kendi başına yaşamayı öğren anası.
Yok be abi kafam rahat benim. Diyorum ki bak sen diyorum 10 dakikada kurmuyorsun. Sen hemen kuruyorsun. Bana diyorum ki bak girmeden önce 10 dakika. Ama bak Yiğit de biliyor. Yiğit kaç kere demedim mi ben Bilal'e?
Yavaş.
Abi ben yorum yapmayacağım ya ikizler arasındaki muhabbetlere.
Dedim ki Ezel'e bak 10 dakika
Beni bu işin dışında tut yani.
10 dakika önce haber ver. Geleyim güzel kardeşim diyorum. Ama tamam diyor abi, sonra biri arıyor. E,
Geyler ya bunlar. Geyler vallahi geyler.
kim gay?
İkiniz ikiniz. Sevişiyorsunuz ama kedi köpek gibi birbirinizi yiyorsunuz.
Biz Bilal öyleyiz ki. Kedi gibi. Ezel abi sana bir sorun var benim.
Biz de Ali ile öyleyiz bak ama Ali'yi ben kimseye değişmem.
Şş bak. Sana bir sorun var.
Heh.
Ben de Bilal değişmiyorum canım, o da ayrı mevzu da. Bak sana bir sorun var benim abi. Ekran kartını abi hani bak senin yaşın benden büyük abi, bilgisayarda daha haşır neşirsin değil mi?
Biraz.
Ha. Ekran kartını abi hava kompresörü tutulur mu?
Onu mu yaptı Allah'ını seversen?
Yok yapmadı, ben engelledim.
O ne abi ya? O ne ya? Öyle şey mi olur? Şey tutacaksın ona
Yok
Diyor ki bak
şey. Neydi
öyle olmaz,
adam
abi?
öyle olmaz. Bak hani bu karçırlar var ya. Gitsin şeye oto yıkamacıya, abi şuna karçırla bir su tut desin ya.
aynen. Abi diyor ki abi diyor ki abi diyor ya bir de diyor gelmiş ki diyor şu ekran kartını bir hava tutsana. Adam diyor ki patlatıyor diyor ya, tamam ben anladım zaten orada. Diyor ki bunlarda hava kompresörü var abi büyük. Bilal nereye biliyor musun? Yok yok diyor, bir şey olmaz diyor. Oğlum diyorum sen salak mısın diyorum. Ekran kartını şu kanka diyor yalan söylüyor diyor. Hiçbir zarar vermez diyor.
Lan bıraksaydın da tutsaydı bir görseydi ebesinin tuttuğu şeyleri.
Abi şimdi bir de ekran kartı ondan sonra gitti diye ağlayacaklar. Ben malımı iyi biliyorum.
<laughs> Malımı derken Yiğit yürü Yiğit. Yiğit yavaş, burada yol çalışması var kanka.
Malım çünkü abi.
Abi o zaman şöyle bir gireyim ben oraya ya.
Yanla helal gördüm. Sen Silvian sesini değiştirdin lan.
Evet abi onu.
Gesi diye geliyor mu?
Geliyor tabi.
RB abi ya. RB şey var şu an içinde.
Abi ben ışığı bir şey yapacağım. Yok abi ben bugün galiba şeyimde değilim ya.
Ben bugün formumda değilsin.
İyi. Bu Valor yükle de artık Valor oynuyor sende de.
Yok abi ben oynamayacağım Valo.
Bu ne anlar lan balodan?
Abi ben bu arada Valo'yu kim kesin şeydir. Yok abi ya ben.
Kardeşim ben bilmem, görmeden inanmam. Gaza getireyim de ibne yüklesin.
Ezer abi hasta. Ezer abi.
Heh. Yavaş.
Haftaya Valo'da bir şey. Hop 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 hop. Haftaya Valo'da bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin lan?
Bir şey deneyeceğim ya.
O bir tane video vardı, onu mu?
O ben de. Hangisi ya?
Bunu deneyelim dediğin bir şey vardı.
Ben yani ben de yoru olsa abi yorunun bir şeyini deneyecektim. Yorunun şimdi sahte yürüyüşü var ya abi.
He.
Gördün mü sen onu TikTok'ta?
Evet. Biliyorum.
Ha. İşte herifin biri abi öyle gidiyor, tamam, millet de abi fake diye saldırmıyor, tamam mı? İlk başta bir mermi sıkıyor abi, tamam mı? Ondan sonra bakıyor bu fake diye diye sıkmıyor, tamam mı? Hani kör olacak diye.
Abi ne oldu?
Olmadı.
Bu botlar var ya Allahsız ha.
Ha.
Evet güzel patlamış. Oo.
Sonra kör atıp vuruyordu değil mi hepsini?
Hayır kör atmıyor abi, direkt sıkıp vuruyor.
He.
<laughs> Ben onu deneyecektim işte geçen sana dediğim. Yoru bende aktif değilmiş.
Ya ben de Stage'de bir şey görmüştüm ama o videoyu bulursam atacağım sana İbo.
Ember'la mı? Bu yeni Pearl haritasında şey yukarıya şey atıyorlar. Duvar atıyorlar.
Galiba oydu.
Ben onu bugün izledim, gördüm onu ben. O ne öyle ya, aklım çıktı onu satayım. Yuh dedim lan, o nasıl bir duvar. Ama biz de abi keskin nişancı oynuyor. Ha var. Furkan abi operatör güzel oynuyor.
Oğlum OP'yi ben de zaman zaman güzel oynuyorum da Chamber yok bende.
Zaman zaman işte abi. Yok abi sen.
Zaman zaman.
Yok abi orada adam Chamber'ın şey ultisiyle oynamıyor. Normal operatörle oynuyor orada.
Ha, normal OP ile oynuyor.
Aynen.
Panço kullanacaksın mı? Yavaş ke.
Arkandayım abi yavaş.
Ben bayağı bir arkanızdayım. Çünkü ben 2-3 kere patladım.
İbo bu arabayla çok patlamıyorsun biliyor musun? Yol tutuşu iyi bunun da.
O zaman niye sağlam?
Ne uğradı? Bir tane Audi vardı. Panço <clears throat> oyunda. Nereye vurursan vur araba devrilmiyor.
Ankara'da değil abi, kaza yapıyor ya.
Yani kaza yaptığın zaman da arabaları çarptığın zaman da bir şey olmuyordu.
Ha o ayrı mevzu tabii.
Audi diyorum lan, bizim gemi Audi var ya.
Ben biliyorum. Alman takımı lütfen rica ediyorum.
Alman gemisi.
Yani tank da değil artık o.
Aga be.
Abi biz gitmişiz ya galiba.
Kim patlayıp duruyor lan? Kim patlayıp duruyor lan?
GGT. <clears throat> Aşk değilse ne oğlum söyle.
Bize ne kadar kaldı?
Ne?
Bize ne kadar kaldı acaba?
Daha var herhalde ya. Çünkü biz bayağı bir yoldan gittik.
20 dakikadır sürüyoruz mu?
Aa Ezel. Ne diyor abi?
20 dakikadır sürüyoruz mu?
20 dakika olmamıştır ya.
Ne oldu ya?
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ sağ.
Sağ sağ.
Ha düz geldi gittin yani.
E hadi. Yok lan senden değil, arabada var bir ibne.
Allah Allah. Bu nasıl?
Yiğit oradan gidilmiyor Yiğit.
Yiğit. Ezel abi ben öyle kandırdım ama. Bilgin olsun.
Şerefsiz bana onu yaptı lan harbiden.
İşte dedim ki Yiğit. Ezel abi sağda yol var dedim. Tamam dedim gitti duvara vurdu. Evet. Abi Bilal'in pik ama uçma sorunu vardı ya, hatırlıyor musun?
He?
Sifu'daki. Şu anda Yiğit'te var.
Abi yok bu ya bir şeyler falan indirttiler abi. Bu sözde oyun falan oynayacağız diye. Yapıştıracağım formatı yani bu akşam tilt ediyor artık beni.
<clears throat> Ne gibi bir oyun?
Hani kim indirtti ya bir şeyler?
Ya işte şey falan eski strateji oyunlarını falan oynuyorduk arkadaşlarla. Game Ranger, Game Ranger falan kurduk. O da anasını sikti galiba bilgisayarın.
Kanka bence onları sil ya.
Hangi oyunda? Söylesene bana.
Abi yok ya bir yapıştıracağım format atacağım zaten.
Sağdan gitti sağda sağda sağda.
Sağdan sağdan.
Şey diyeceğim. Yiğit hangi oyun?
Bu şey ya Command and Conqueror'lar yok mu?
Aa biliyorum evet.
Onu bir oynayalım dediler. Küçükken çok oynuyorduk. Abi sağındayım.
Sağımda kal.
Kaldım abi.
Anladın. Oha!
İbo sen nasıl yırttın oradan ya?
Patlamadı.
İbo benim içimden geçti abi. Benim arabayı pert etti ya.
Bu arada
Aynen bizim de içimizde.
ben bir Steam'den bir oyuna bakacağım. O yüzden bir yola çıkalım. Abi,
Nasıl abi? Arabanın sesi farklı geliyor mu sana?
Geliyor tabii canım. Benim oynadığım Silvia değil o. Biraz da üstünü açalım arabanın ya.
abi şey,
Madem dıştan sürüyoruz.
aa onu açılıyor mu?
Ne güzel katlanıyor lan.
Abi açılıyor mu onu?
Aynen aynen. Deliyle yapmayayım mı?
İbo yaklaş bak.
Gördüm gördüm.
Ya ananı sikeyim.
Açılıp kapanması da çok güzel ha bu arada İbo.
Bir dakika kapat şimdi. Oha! Porsche'unki gibi.
Bak bak seyret daha seyret.
O ne lan?
Oğlum Ünal Turan'ın yaptığı araba işte aynısı. Bak açılışına bak.
Abi ben Yiğit'e yol verdim, sen benim önüme geçiyor.
Ben de bana yol verdin zannediyorum. Sarı taksi var.
Mesela bir şey fark ettim. Yaşlı insan yani bu 40'tan sonra abi ne bileyim, ya da daha sonra böyle Karadeniz tarafları abi, tamam mı?
Ne?
Araba hep taksi diyorlar.
O şeyde Ege taraflarında da var.
Allah Allah.
Buralarda da.
Bizim abi geçen gün diyor ki ya diyor Taksim yok diyor. O yüzden Allah diyorum da Taksim daha alaka diyor.
Abi bizim burada taksi normal sarı taksiye denir.
Tamam mı?
Ben sarı taksi var derken onu kastettim.
Ha.
Sarı taksi.
Yok yok no. Araçtan bahsediyorum abi. Araçtan bahsediyorum.
Aynen aynen.
Ama arabaya taksi diyorlar. Tamam mı? Allah diyorum ne alaka?
Yani normalde binek araç taksi diye geçiyor ya bunlar.
Aa biz tekte buraya nasıl geldik lan?
Bunun tek kötü tarafı içten sürünce biraz dar kokpiti, aynası, camı falan dar. Bu sağımda mısın solumda mısın bilemedim.
Arkandayım. Korna çarpsana onları bir. Biraz yavaş gel yavaş gel. Yiğit nereye gittin lan?
Ben bastım ya biraz. Yolu takip edin.
Hiç görünmüyor.
Şimdi abi şey al, tekrar elimi ısıtmaya çalışıyorum da.
Bundayım.
İbo dün ben gece NG'de girip bunu sürdüm.
Ha.
Kassada'yı. Bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim Cassada'nın.
Sana bir şey soracağım ben.
Heh.
Bir yerde sağdan yukarı çıkın.
Ezer abi. NG'de senin hiç bilgisayar kastı mı?
NG'de bugün girdiğimde NG'ye dün kasmamıştı. Sadece pitten çıkarken bir şey olmuştu. Ne onun adı? Ping girmişti.
Dur bak.
Sadece pitten çıkarken de ama.
Ha.
Bugün girdiğimde serverlara ulaşılamadı. Oyuna giriyorum. Araba sağ sağ.
Bir şey diyeyim. Sağ mı dedin sen?
Oyuna giriyorum. Haritaya giriyor. Server ne bile bilmem ne bir şeyler yazıyor işte.
Server aslında var ama sen giremiyorsun.
Aynen server'ı bulamıyor yani.
Hayır, server var sen giremiyorsun.
Aynen aynen.
Tamam ne diyor işte.
Server bulunamadı diyor. Oyunda hiç araç yok başka. Mesela şey de yok. Trafik falan da yok.
Oha ya, 126 TL olarak çıkmak nedir ya? Öf.
Yenga görüşürüz.
Bir de 100 pardon 140 TL'ymiş de %10 indirim var. İbnet onda. Çok olmuş.
Süreceksin mi? Bir ara sür, sür ama gel yayında değilken. Tamam yavrum sakin ol.
Allah Allah. Niye herkes şey yapmış böyle? Kötü oyun yapmış. Kötü diyor.
Tamam mı? Gel gel.
Sağdan devam ki.
Ben bayağı bir geride kaldım bu. Bir ara ben ama bir tane oyuna baktım da. Ezer abi.
Hangi oyunu?
Dedim ya Super Power 3 çıkacak diye.
Hı.
İşte bugün abi çıktı.
Kayınçom görüşürüz. Gelirim biraz. Ha?